Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Peş peşe girilen savaşlar Türk ordusunu bir hayli yıpratmış, son bir yıl boyunca eldeki tüm imkanlar zorlanarak ordu güçlendirilmeye çalışılmıştı. Ancak büyük uğraşlara rağmen düşmanla denk seviyeye gelindiği bile söylenemezdi. Mustafa Kemal'in ise her şeye rağmen zafere inancı ve ülkeye bu zaferi getirecek bir planı vardı. Ama önce düşmanın dikkatini çekmeden tüm komutanları bir araya toplamalı ve detayları onlarla paylaşmalıydı. Tarih yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki. Mustafa Kemal'in emriyle Akşehir'de bir futbol turnuvası düzenlendi. Turnuva haberi düşman birlikleri arasında adeta bayram havası estirmişti. Türkler vatanları elden giderken maç yapıp eğleniyorlardı. Oysaki maç bahanesiyle komutanları kendi karargahında toplamak Mustafa Kemal'in dahiyane savaş planının belki de en ufak parçasıydı. Savaş planı ise çok net fakat bir o kadar riskliydi. Akşehir'deki yüz bin kişilik ordu gizlice Afyon'a kaydırılacak ve ani bir taarruzla düşman alt edilecekti. Komutanların bir kısmı böyle bir hareketin çılgınlık olacağını düşünerek plana şiddetle karşı çıktılar. Türk milletinin varı bundan ibaret. Askeri, topu, tüfeği, cephanesi işte bu kadar. Şimdi onu bir noktaya yığarak tehlikeye atıyoruz. Mustafa Kemal'in bu itiraz karşısında cevabı da kararı gibi netti. Varımız bundan ibaretse kesin sonucu bununla almak zorundayız. Tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Afyon'daki düşman birlikleri gözlerini yeri göğü inleten top atışlarıyla açtılar. Bir gece önce tüm dünya ile irtibat kesilmiş, sabahın ilk ışıklarıyla taarruza geçilmişti. Ve düşman daha ne olduğunu bile anlayamadan ordumuz zafere yürümeye başlamıştı. Tarih otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Taarruzdan sadece dört gün sonra imkansız olduğu düşünülen galibiyetimiz tüm dünyaya ilan edildi. Çünkü zafer ancak ona inanıldığında ve bu uğurda vazgeçmeden mücadele edildiğinde gelirdi. Tarihe ve millete karşı tüm sorumluluk benimdir diyerek yolundan asla dönmeyen Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere inanç ve cesaretleriyle bu ülkeyi zafere taşıyan tüm kahramanlarımıza minnetle. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.